Murat Bey.
Hemen bakın bakalım masayla ilgili görüşlerinizi alacağım çünkü. Evet Zehra, masanın başından başlayalım seninle tatlım. Nasıl buldun masasını Özgür'ün?
Ben çiçeğini beğendim. En azından Serhat gibi, Serhat Bey gibi hani şey düğün masası gibi olmamış en azından.
Heh.
Ve masasını beğendim.
Beğendin.
Çiçeğini de beğendim. Sadece çatal ve kaşıklarda bir sıkıntı var. Ee, tatlı kaşığı koymuş ama
Ne gibi?
Nasıl?
çatal koymamış yanına.
Ama tatlım ne?
Önemli değil. Sonuçta bunları hayır koyacaksın.
Ama kullanmayacağız bir şey masaya niye koyayım Zehra Hanım?
Ben de kullanmayacağım bir şeyleri fazlasıyla koydum.
Hayır lütfen. Ya şu, şu anda e, bana sırf yorum yapmak için yorum yapıyorsunuz. Lütfen rica ederim.
Şimdi şöyle bir şey var. Tatlı
Hayır bakın ben eğer tatlı çatal yenecek bir şey olsa zaten tatlı koyardım. Gerek yok masaya. Zaten onu kaldıracağım daha sonra.
ben de gerek olmadığı halde o tatlı kaşığının yanına tatlı çatalı koydum.
Ama o zaman bununla ilgili yorum yapmayın lütfen.
Hayır.
Masayı beğendiniz, gayet güzel gidiyorsunuz. Bir anda vitesi beşe taktınız.
Hayır.
Dediniz ki niye tatlı çatalı yok ki şimdi?
Evet öyle olması gerekiyor. Olmasa bile kullanmayacaksak bile koyabilirsin.
Ama tatlı çatalı yiyeceğiz bir şeyimiz yok Zehra Hanım lütfen.
Belki ben tatlıyı çatalla yiyeceğim. Muhallebi ben çatalla seviyorum.
Ya hayır yeme ya lütfen lütfen.
Hayır çift servis de açsaydınız daha iyi olur. Mesela bunun yanına bir tane daha çatal olabilirdi.
Bakın kullanacağız çatalları zaten koydum. Bıçak iki bıçak kullanmanız gerekiyor. Koydum bir tane kaşık koydum.
Yani.
Niye çorba içecek size?
Ama Zehracığım o tercihe bağlı. Kimisi gözüksün bütün set diye kullanmayacağım şeyleri. Senin gibi düşünen yarışmacılarımız da çok oldu. Özgür gibi de yani gereksiz bir şey de niye koyayım diyor. Mesela sütlacı sen çatalla yer misin?
Yani hayır.
Be- belki yiyeceğim. Ben öyle seviyorum.
Ya siz zaten bir şey yemezsiniz çünkü hiçbir şey yememişsiniz bugüne kadar. Yani bir şey geliyor ben bunu yemedim.
Tamam şimdi sizin sofranızda ya bakın yemek zorunda değilim. Ben farklı tatlar sevmiyorum belki.
Tamam. Ama şu anda sırf sadece yorum yapmak için yapıyorsunuz.
Zehra Hanım, siz eleştiri yapın, yaptığınızda bir kendi sunduğunuz yemeklerden de bir konuşsanız.
Şimdi konu biz değiliz.
Yani biziz te, e, dışarı telliyle şeye e, yarışma programına gelmişsiniz.
E sanki terliğiyle mi?
Evet. Yani siz bir ona dikkat etseniz, siz galiba burayı ciddi bir program olarak görmüyor musunuz?
Ne zaman ya? Yarıştığı gün mü? Ha şimdi mi?
Ben anlamadım.
Burayı program olarak görmüyorum değil. Dün
Herkes
Hanımefendi iki yüz
tutukla...
eğildi ayağa bak.
bin lirayla yarışıyoruz biz burada terlikle.
Bir dakika sakin olabilir misin?
Ben siz rahatsız oluyorum ben sizin o terliğinizi görmeye.
Rüha bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim Zülal Hanım buyurun.
E, Zülal de güzelmiş.
Ey Zuhal Hanım, yok yok özür dilerim yani dilim bazen dönüyor.
Olur o da olur. Bir şey söyle. Estağfurullah. Olur canım, şaka yapıyorum.
Çok özür dilerim.
Şey e, şimdi yarışacağı, yarıştığı gün mü dedi arkadaşı? Hayır şimdi işaret ediyor.
Yok bugün için.
E, şimdi zaten kimse görmüyor ki onun ayağını. Sen niye gördün?
Ama
Oturuyor kadıncağız.
Yok terlik ne alaka?
Biz ne göreceğiz onun ayağını? Nereden rahatsız oldun?
ama Zuhal Hanım burası bir yemek programı ve biz yemek yemeye gelmişik.
Tamam.
İçeri girerken en azından insan bazen bir ayakkabı dışarı terliğiyle ne alaka ya? Burasını arkadaşlar ben anlamıyorum ya.
Dışarı terliği değil.
Burası iki yüz bin lirayla yarışıyoruz arkadaşım yani iki yüz bin lirayla.
Bakmadım vallahi. iki yüz bin lirayla yarışıyorsanız biz be hiç vermeyelim.
Ruha Hanım, Ruha Hanım,
Madem var sizde bu para.
Yani ben anlamadım yani ciddi bakmıyorsunuz, ciddi görmüyorsunuz.
Ruha Hanım. Hayır, terliğe bu kadar takılmaya gerek yok. Yani dost başı düşman ayağı derler ya.
Vallahi Hele siz hiç konuşmayın, siz hele hiç konuşmayın.
Siz kadının ayağına niye bakıyorsunuz ki?
Mumu götürmüşsün, bir, bir böyle kısa, biri uzun, böyle bir masa servisi sunumu olur mu?
Evet, ha, açıklama. Hayır, üç tane şamdanım vardı, bir tanesi kırıldı.
Biri kırılmış.
Üç boydu.
Tamam koymasaydınız.
Kırılmış.
Hayır, koymamaktan verdim.
Şu an benim gözüme güzel görüş, gözükmüyor burası.
Sizin gözünüzde zaten geldiğiniz günden beri hiçbir şey güzel gözükmüyor ki zaten.
Burası. Güzel yapın ben de güzel göreyim. Ne yapayım yani?
Ben anlamıyorum yani.
Kusura bakmayın
Yok yok ben gerçekten.
Masa güzel değil mi?
Siz
beyefendi.
Sen beğenmedin masayı tatlım.
Ben beğenmedim Zuhal Hanım.
Peki.